Ferhat amca. Dün nereye gittin hemen Ferhat amca?
Üzüldün mü beni görmeyince?
Üzüldüm tabii. Annem de üzüldü.
Öyle mi?
Öyle ya. Eve gelince de ağladı. Ben uyuyormuş gibi yaptım ama onu gördüm.
Annen evde değil mi?
Hı hı.
Hadi beni onun yanına götür.
Tamam. Anne bak kimi getirdim.
Ah, hoş geldin Ferhat.
Hoş bulduk. Nasılsınız Berin Hanım?
Ne kadar değişmişsin.
Yanlış bir zamanda mı geldim?
Ee, aa, Ferhat okuldan arkadaşımız. Hasan Bey Asya'nın babası.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk efendim.
Destan Hanım halamız.
Hoş geldin oğlum.
Ahuzar Hanım.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Uzun kalmayacağım. Mustafa, izin verirsen Asya ile biraz konuşabilir miyim?
Tabii.
Hı hı. Senden duymayı tercih ederdim Asya.
Ben söylemeye çalıştım.
Ama beş yıl boyunca hiç fırsatın olmadı, öyle mi? Bunu nasıl gizleyebildin benden? Kendinde bu hakkı nasıl görebildin? Sana soruyorum Asya. O çocuğun babası benim. Nasıl söylemezsin bunu bana?
Görecekler Ferhat, lütfen.
Umurumda değil Asya. Hatta duysunlar kızlarının marifetini. Neyi merak ediyorum biliyor musun? Mustafa. O nasıl alet oldu senin bu oyununa? Nasıl bir başkasının çocuğunu bu kadar kolaylıkla kabul edebildi?
Sakın Ferhat. Sakın Mustafa hakkında kötü bir şey söylemeye kalkma. Laf ettiğin o adam bu kadar senedir senin kızına babalık etti. Kendi çocuğu yerine koydu.
Benim çocuğum Asya. O benim çocuğum.
Hamile olduğunu neden söylemedin?
Gitmiştin Ferhat. Bu kentten, bu ülkeden sıkıldığını söylemiştin, heyecan istiyordun. Ne yapacaktım? Hamile olduğumu söyleyerek benimle kalmanı mı sağlayacaktım?
Saçmalama Asya. Bilseydim böyle olmayacağını biliyordun.
Hayır Ferhat, bilmiyordum.
Bil o zaman. Tamam. Şimdiye kadar olan oldu. Önemli olan bundan sonrası. Çocuğumu istiyorum Asya. Onun babasının ben olduğumu bilmesini istiyorum. Ve onunla birlikte bu hayatı yaşamak istiyorum.
Ferhat, Şirin'e bunu yapamam. Küçücük kızın bütün hayatını mahvedemem.
Bunu yalanlarını söylemeden önce düşünecektin. Ben onun babasıyım ve bilmek onun da hakkı. Eğer sen söylemezsen ben söylerim.